Merhaba arkadaşlar, yeni videomuzdan sizleri selamlıyoruz. Emanet dizisiyle yeniden karşınızdayız. Diziden gelen en son paylaşımları kanalımızda bulabilirsiniz. Sizler de Emanet dizisini seviyor ve izliyorsanız kanalımıza abone olmayı ve yorumlarda da fikirlerinizi bildirmeyi unutmayın arkadaşlar. Desteğiniz bizim için çok önemli. Emanet dizisinin yeni bölümünden biraz önce yepyeni bir fotoğraflar geldi. Fotoğrafta da Yaman ve Yusuf'u görebilirsiniz arkadaşlar. Yaman Yusuf'u parka götürmüş. Galiba Yaman gittikçe yumşalmaya başlıyor. Videomuzu sonuna kadar izlerseniz o fotoğrafı görebilirsiniz. Şimdilik bu kadar. Sizlere hoş izlemeler. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.